beş, altı, yedi düşüyor gördüğünüz gibi.
Alttakileri de yap.
Çalışıyor.
Tamam.
Aşağı doğru iniyor.
Tamam.
Bir alttakine basıyorum, iniyor. Sıfırlanıyor. Alttakine geçtim.
Sağ tarafa da gel.
Bu da dur sıfırlayayım abi, sağ tarafa geleceğim. Tamam. Sağ tarafı sıfırlayayım mı?
Sadece birer tane yükselt. Kafanı çek az kenara. dört yüz yap. üç yüz doksan yap orayı. Altı. Tamam, yukarı geç.
dört yüz yapıyorum.
Tamam, yok yok yapma. Yukarı geç. Yukarı da değiştirelim. Orayı da yüz kırk yap.
Bir dakika abi.
Tamam, bırak. Tamam, bırak.
Düşürdüm.